Merhaba aslanlar, iki bin yirmi beş yılı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Aslan Burcu için hem kişisel hem de ilişkisel anlamda büyük dönüşümlere sahne olacak. Plüton'un Kova burcundaki uzun vadeli etkisi ilişkilerde derin değişimler getirirken ay düğümlerinin Balık Başak aksında olması maddi kaynaklar ve paylaşımlar konusunda bir denge kurmanızı gerektirecek. Satürn ve Neptün'ün Koç burcundaki kavuşumu inançlarınızı ve hayata bakışınızı yeniden yapılandırmanıza neden olabilir. Aralık ayında Aslan Burcu'nda başlayan Mars Retrosu altı Ocak'ta Yengeç Burcu'nda hareketine, retro hareketine devam edecek. Bu dönemde iş dünyanızda çekilerek duygusal ve ruhsal enerjilerinizi gözden geçirebilirsiniz. Mars Retrosu eski korkularınızla yüzleşmenizi ve geçmişte yarım kalan konuları çözmenize teşvik ediyor. Maneviyat ve içsel yenilenme önem kazanıyor. Şubat sonu Mars Retrosu'nun bitişiyle birlikte kendinizi daha enerjik ve net hissedeceksiniz. Yeni başlangıçlar yapmak için uygun bir döneme giriyorsunuz. Plüto yedinci evinizde uzun bir süre kalarak ilişkilerinizde dönüşüm süreçlerini başlatıyor. yirmi yıl boyunca partner, partnerinizle olan bağlarınızı yeniden yapılandırabilir veya toksik ilişkilere son verebilirsiniz. Yeni ve daha derin bir ortaklık modeli geliştirmek için bu süreç önemli olacak. Ay düğümlerinin Balık Başak aksında olması, finansal paylaşımlar ve ortak kaynaklar konusunda büyüme fırsatları sunuyor. Güney ay düğümü ise kişisel kaynaklarınız ve maddi güvenliğiniz konusunda eski alışkanlıkları bırakmanız gerektiğini vurguluyor. bir Mart on üç Nisan arasında Venüs Retromuz var. Venüs Retrosu inançlarınız, eğitim hayatınız ve yurt dışı bağlantılarınızla ilgili eski meseleleri gündeme getirebilir. Eski bir seyahat planı veya eğitim fırsatı tekrar ortaya çıkabilir. Bu dönemde büyük kararlar almaktan kaçının. on dört Mart'ta Başak Burcu'nda tam ay tutulmamız var. Bu tutulma finansal durumunuzda farkındalıklar getirecektir. Gelir gider dengenizi yeniden yapılandırmanız gerekebilir. Maddi güvenliğinizi sağlamlaştırmak için önemli bir adım atabilirsiniz. yirmi dokuz Mart'ta Koç burcunda parçalı güneş tutulmamız var. Bu tutulma eğitim, seyahat veya ruhsal gelişim alanlarında yeni başlangıçlara işaret ediyor. Yeni bir inanç veya hayat felsefesi geliştirebilirsiniz.
otuz Mart'ta Neptün Koç burcuna geçiyor. Neptün'ün bu dokuzuncu evdeki hareketi hayata daha idealist bir bakış açısı geliştirmenize neden olabilir. Ancak gerçekçilik ve hayalperestlik arasında bir denge kurmalısınız. yirmi beş Mayıs'ta Satürn de Koç burcuna geçiyor ve Neptün'le kavuşum açısında olacak. Bu kavuşum inançlarınızı ve uzun vadeli hedeflerinizi yeniden yapılandırmanız için büyük bir fırsat sunuyor. otuz altı yıllık bir döngü kapanıyor. Tam kavuşum iki bin yirmi altı Şubat ayında gerçekleşecek. Bu döneme kadar hayata daha disiplinli ve odaklı bir şekilde yaklaşmanız gerekebilir. Akademik ve uluslararası projelerde önemli sorumluluklar üstlenebilirsiniz. on beş Haziran beş Temmuz arası Venüs kendi yönettiği Boğa burcunda olacak. Venüs'ün bu hareketi kariyerinizde parlama fırsatları sunuyor. Üstlerinizden destek alabilir, toplum önünde daha görünür olabilirsiniz. dokuz Haziran Jüpiter Yengeç burcuna geçiyor. Jüpiter'in yüceldiği burç Yengeç. Bu on ikinci evinizde içsel büyüme ve manevi çalışmalar için mükemmel bir dönem getiriyor. Geçmişle yüzleşerek kendinizi özgürleştirebilirsiniz. on beş Temmuz on iki Ağustos arasında Aslan Burcu'nda Merkür Retrosu var. Bu kendi evinizde olan Merkür Retrosu kendinizi ifade etme şeklinizi gözden geçirmenizi öneriyor. Eski projeler ve fikirler tekrar gündeme gelebilir. Bu dönemde yanlış anlaşılmalara dikkat edin. yedi Eylül'de Balık burcunda tam ay tutulması var. Bu tutulma finansal paylaşımlar, borçlar veya miraslar konularında önemli bir farkındalık getirecek. Eski bir borcu kapatabilir ya da yeni bir finansal düzenlemeye gidebilirsiniz. yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda bir güneş tutulmamız var. Bu tutulma maddi kaynaklarınızı arttırmak için fırsatlar sunabilir. Elde etmek için yeni yollar, gelir elde etmek için yeni yollar keşfedebilirsiniz. yirmi iki Eylül'de Mars kendi yönettiği Akrep Burcu'nda olacak ve bu hareketi aile meselelerinde enerjilerinizi yoğunlaştırmanızı gerektiriyor. Evde bazı değişiklikler yapabilir veya aile bireyleriyle tartışmalara dikkat edebilirsiniz. on dört Ekim'de Venüs kendi yönettiği Terazi burcunda olacak. Bu hareketi iletişim ve yakın çevrenizle olan ilişkilerinizde uyumu sağlıyor. Yeni bir eğitim veya yazılı proje için çok uygun bir dönem.
Yılı yine bir Merkür Retrosu ile kapatacağız. on ile otuz Kasım arasında Yay burcunda başlayıp Akrep burcunda devam edecek Merkür Retrosu aşk ve aile konularında geçmiş meseleleri gündeme getirebilir. Eski bir romantik ilişki tekrar hayatınıza girebilir veya ailevi sorunları çözmeniz gerekebilir. iki bin yirmi beş yılı Aslan burçları için ilişkiler, kariyer ve maddi konularda büyük fırsatlar ve dönüşümlerin yılı olacak. Plüton'un etkisi ilişkilerinizde güçlü değişimler ve dönüşümler getirecek. Venüs'ün kariyer evinizdeki hareketi kariyerinizde yeni fırsatlar, ön plana çıkma fırsatları sunuyor. Ay düğümleri ve tutulmalar finansal kaynaklarınızı dengelemeniz gerektiğini vurgulanıyor. Satürn ve Neptün'ün dokuzuncu evde bulunması inançlarınızı yeniden yapılandırmanız için büyük bir fırsat olacak. iki bin yirmi beş yılı Aslan burçları için büyük hedeflerin belirleneceği ve dönüşümlerin yaşanacağı bir yıl olacak. iki bin yirmi beş yılının getireceği enerjilerin size güzel katkılar sağlamasını, güzelliklerle dolu, huzurlu ve başarılı bir yıl geçirmenizi dilerim. Mutlu yıllar!